Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Umuyorum. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Söz verdiğim gibi e, yeni bir destek e, destemiz de var. İnşallah onun da enerjisi bizlere hayırlı gelsin diyelim. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlerseniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına ayrıca niyet ediyorum. Evet, birden fazla deste kullanacağım. Yine enerjiye bağlı olarak hangisini uygun görürsem, hangisine çekilirsem o desteğe sorular sorarak devam edeceğiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu arada terazi tutulmasına doğru gittiğimiz şu günlerde e, yoğun enerjiler altındayız. E, meraklısına Instagram hesabımda terazi tutulmasının etkilerini ve kış boyunca geçireceğimiz retroların etkilerini yazı olarak paylaştım. Dileyen isteyen Instagram hesabıma girip oradan etkilerini okuyabilirler. Evet, aklınızdaki insan şu an anlık enerjide nasılmış bir görelim bakalım. Aklındaki kişi şu anda anlık enerjide kendisini nasıl hissediyor? Nasıl bir enerjide? Aklındaki kişi nasıl bir enerjide kendisini nasıl hissediyor? Bunları şöyle alalım, daha görünür olacak değil mi? Evet, çok daha güzel. Kendini nasıl hissediyorsun? Hmm. Bir yerden alalım. Aklındaki kişi anlık enerjide kendini nasıl hissediyor? Bakın, aklınızdaki insanda bir bekleme enerjisi görüyorum. Yani sanki bir haber bekliyor gibi ya da kendi hayatını biraz duraksatmak istiyor gibi görünüyor. Bu ne demek? Yani o mola vermek istiyor gibi görünüyor. Şu anda istediğim tek şey biraz dinlenmek, biraz mola vermek. Çünkü ben çok yoruldum, çok bunaldım. Ee, dolayısıyla da bir mola vermek istiyorum diyor aklınızdaki insan. Şeytan kartıyla da bağlı bağımlı olduğu bazı koşullar var gibi. Özellikle laflar, sözler, arkadan konuşmalar, arkadan iş çevirmeler sanki birilerinin gerçek yüzüyle yüzleşiyor. Onun hakkında kim ne diyorsa olumlu ya da olumsuz bir yüzleşme arifesinde. Bu tabii ki kolay bir şey değil. Belki de iyi bildiği insanların aslında artık iyi olmadığını görüyor aklınızdaki insan. Böyle bir enerji var. Zaten terazi tutulması da bize Epeydir, hatta son altı aydır, dokuz aydır diyelim. İnsanların gerçek yüzüyle zaten hepimiz yüzleşmedik mi? Aslında birçoğumuzu zaten etkiledi. Aklınızdaki insanda da böyle bir enerji var ve artık diyor ki çok yoruldum ya. Baksana çok takıyorum, çok düşünüyorum. Niye hiçbir şey benim istediğim gibi ilerlemiyor? Niye ben bir çocuk gibi saf bir enerjiyle ya da sıfırdan bir enerjiyle hayatıma devam edemiyorum? Bilmiyorum diyor. Burada artık alma verme dengesi e, ve karma işin içine giriyor. Ne ekersek onu biçtiğimizi unutmamamız gerekiyor. Aklınızdaki insanda da sanıyorum böyle zor bir dönem. Böyle bir zor bir dönem geçiriyor. Ne bekliyor meselesinde de bence ne beklediğini kendisi de bilmiyor. Hani bir şeyleri bekliyor dedim ya, o an a, şey dikkatim bir dağıldı şu telefonu düzeltmekten. Orayı da bir açalım. Neyi bekliyor? Ne beklediğini bilmiyor. Sadece durduğu yerden, oturduğu yerden hayatıyla ilgili bir şeyler değişsin istiyor. İşi değişsin, gücü değişsin, maddi durumu değişsin. İşte alması gereken kararları kendi alması da başkası alsın. Ha, öyle bir isteği var ki öyle bir hayat yok arkadaşlar. Yani herkes, her birey kendi hayatındaki krizi tek başına çözmek durumunda. Kendi hayatındaki mutluluğu nasıl tek başına yaşıyorsa gelecek olan krizi de hepimiz tek başımıza çözmek durumundayız. Evet, akıl alabiliriz belki ama yine de biz karar veriyoruz ve biz sorumluluk alıyoruz. Ama aklınızdaki insan sanki böyle armut piş, ağzıma düş. Hani ben hiçbir şey yapmayayım ama her şey benim istediğim gibi olsun. Ve artık kısır döngünün içerisine girmiş şeytan kartıyla da. Yani bir şeyler değişsin istiyor ama yani çaba yok, bir şey yok, oturduğu yerden böyle toksik bir alışverişe dönmüş durumda. Peki aklındaki kişinin anlık enerjide sana karşı düşünceleri nedir? Aklındaki kişinin anlık enerjide sana karşı düşünceleri, aklından geçenler nedir? Evet, aklındaki kişinin sana karşı düşünceleri, aklından geçenler. Evet, bir de bu destek desteden alalım bakalım. Aklındaki kişinin sana karşı düşünceleri.
Hmm, anladım, anladım. Şimdi bakalım anlatalım. Mahkeme kartı, değnek kraliçesi, ölüm, kılıç kraliçesi, kupa üçlüsü, aşıklar, kılıç şövalyesi, asa kraliçesi. Bu destek kartlardan da şu geldi. Konfor ve rahatlık, iletişim, hakkaniyet ve eşitlik ve başlangıç kartı geldi. Şimdi mahkeme kartıyla düşünüyor musun sorusuna mahkeme kartını ilk vermesi aşırı derecede sizi düşündüğüne dair bir mesajdır. Seninle ilgili her şeyi ciddi ciddi oturdum düşünüyorum. Kendimi de yargılıyorum, seni de yargılıyorum. Bir şeyler var kafamın içerisinde. Karar vermeye çalışıyorum. E, kafamda bir sürü düşünce var. Ve bazen senin yönetemeyecekmişim gibi hissediyorum. Bakın değnek kraliçesi ve kılıç kraliçesi senin hakkındaki düşüncelerinde ya arayı bozan bir kadın var ya da sizin e, çok böyle zor bir karakter olduğunuzu savunuyor olabilir. Sen diyor bana nazaran çok zor bir karaktersin. Senin sınırların var, hedeflerin var, kuralların var. Seninle bir ilişki yaşamak çok ciddi derecede sorumluluk istiyor. Sen sorumluluk isteyen birisin. Ve ben kendi konfor alanımdan ve rahatlık alanımdan dışarıya çıkmak istemiyorum. Konfor alanımı bırakmak istemiyorum. Evet, zor bir karaktersin. Evet, aramızı bozan üçüncü bir kadın enerjisi var. Ama ben ne olursa olsun aşıklar kartıyla senden etkileniyorum. Senden etkileniyorum. Her fırsatta seninle aynı ortama gelmek istiyorum. Her ne kadar biz seninle tartışsak da, kavga da etsek, her ne kadar sana kızgın da olsam. Bakın kılıç şövalyesi ve ölüm kartı var. O kadar kızgın ki yaşadığınız bir olay var. O olaya çok kızmış durumda. Bu bir kıskançlık olayı olabilir, ayrılık olayı olabilir, yanlış anlaşılma olabilir. Çünkü bakın iletişim kartını verdi ya. İletişim kartı belki de sizin bir konuyu çok yanlış yere çekmenizle ilgilidir. Sen büyüttün, abarttın, yanlış anladın. Beni sinirlendiriyorsun, bak arkana dönüp gidiyorsun. Biraz böyle manipülasyon, manipülatif tavırlarla e, size yaklaşmış olabilir. Böyle bir olay yaşamış olabilirsiniz ve diyor ki yani hak, hukuk, adalet, eşitlik. Ya bu kişinin gerçekten e, size vermesi gereken bir hak var ya bir de bir yanlış yaptığınız alacağı var. Yani diyor ki ben yanlış yaptıysam sen yanlış yapmadın mı? Devamlı böyle kendini bir kenarıya bırakıp sizi de suçlama eğilimindeymiş gibi hissettirdi bana. Keşke her şeyi sıfırdan başlayacak bir durumun içerisinde olsak. Ama ölümden sonra e, güneş kartı da vardı. Bakın ölüm, ölümün arkasında bir güneş var. Öyle resmedilmiş. Yani bir şeyler çok kötü derecede bitti. Evet, birbirinizi çok üzdünüz ama Hala daha işin içinde, e, duygu olduğu için bir yerde karşılaşıp iletişime geçip bir şeyleri bir daha başlatmayı deneyebilirsiniz. Bir daha başlatmayı deneyebilirsiniz. Hatta zaten kupa üçlüsüyle bazılarınız, e, şey yapabilir. Aynı ortamın içerisine denk gelebilir, karşılaşabilir gibi duruyor. Ve bir kıskançlık meselesiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bu neyin kıskançlığıdır, neyin krizidir onu bilemiyorum. Onu bilemiyorum. Bir konuda size yanlış yaptığını düşünüyor bence. Çünkü hakkaniyet ve eşitlik kartı var. O da bir terazi kartıdır. Terazi yine hak, hukuk, adalet, adalet ve mahkeme aslında böyle. Size ne kadar doğru yaptı, ne kadar yanlış yaptı aslında farkında ama kabul etmek istemiyor. Konfor alanından çıkmayacak ya. Şimdi hatasını kabul etse size adım atmak zorunda ya. Adım atmasın diye ya da hatasını kabul etmesin diye, e, böyle bir sıcak bir soğuk yapıyor size karşı. Ben öyle hissediyorum ve araya gerçekten ya dedikodu girmiş, ya bir kadın girmiş, ya bir aile bireyi girmiş, ya ilişkileri girmiş. Bilmiyorum ilişkisi mi var bu kişinin ama böyle bir karmaşanın içerisine düşmüşsünüz. Tamam, düşüncelerim böyle. Düşünceleri karma karışık. Acaba duyguları ne alemde? Bir de ona bakayım. O benim için önemli çünkü. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nedir? Kalp enerjisi ne söylüyor? Aklındaki kişinin sana karşı duyguları ve kalp enerjisi nedir? Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nedir? Kalbi ne söylüyor? Ne hissediyor? Evet, duygularından bahset bize. Duygularından bahset bakalım.
Aşırı duygusallık, sorumluluk, inanç ve gerçeklerden kaçmak. Gerçeklerden kaçmak kartı geldi. Anlatalım bakalım. Şimdi öyle ki bir sıcak, bir soğuk, bir iyi, bir kötü. Bir acı var içinde. Sizinle yaşadığı negatif olaylar ve bu ayrılış, bu kopuş ya da bu kavuşamama enerjisi onu en az sizin kadar üzüyor. Ama sizin gibi dışarıya vuramıyor gibi görünüyor. Ben bu ilişkiyi yaşamamız, yaşamamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu ilişkinin doğru olmadığını düşünüyorum. Adaletli olmadığını. Biz birbirimizle birlikte olacaksak birilerini ya da bir şeyleri feda etmek zorundayız. Ve bütün adalet dengesini, terazisini kaçıracağız. Sana karşı reddedilemez bir çekim hissediyorum. Senin yokluğuna üzülüyorum. Senin dışında birilerini de deniyorum. Ama aslında hiçbir sonuç elde edemiyorum. Yine içsel olarak sana çekiliyorum. Ama o kadar inat bir adam var ki karşımızda. Ya da inat bir kadın. Artık kim için izliyorsan bu videomu. Çok inat bir birey. Her şeyi kafasına takıyor. Her şeyi negatiften algılıyor. Aslında bir çıkar yol varken bile çıkar yol yokmuş gibi bir dramatize yaratıyor. Yani drama yaratıyor sizin ilişkinizde. O kadar kendi inançlarına bağlı ki bakın burada bazen inançlarda medeni durumlarınız farklı olabilir. Aranızda yaş farkı olabilir. Ailelerin kültürü, kültürleri, gelenekleri çok farklı olabilir. Dolayısıyla e, inançlar meselesi sizin birleşmeniz konusunda zorluk çıkarıyor olabilir. Ve bu kişi gerçeklerden kaçıyor. Bu kişi kendini kandırıyor. Sizi kandırıyor. Ama ne manada kandırıyor? Başta hallederiz, yaparız, bu ilişkiyi yaşarız diyorken iş biraz ciddiye gidince ve sizler bir ilişki yaşamaya başlayınca kaçmaya başlamış. Sözlerinin arkasında durmamış gibi hissettirdi bana. Ee, başta çok aşırı duygusalken, e, ne istediğini biliyor gibiyken birdenbire bu kişi ne istediğini bilmeyen dengesiz bir kişiliğe dönüşmüş olabilir. Bakın iki tane balık kartı var burada ve Neptün kartı var. İki tane balık ve Neptün kartı var. Yani ne istediğini asla bilmiyor. Ve siz bu insanda ne yaşadığınızı anlamıyorsunuz bile ya. Ya biz bir aşk mı yaşıyoruz? Bu bir arkadaşlık mı? Aşk mı? Çekim mi? Tutku mu? Ne? Ne? Bunun ismi nedir? Ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Bir gün diyorum ki evet bu insan beni seviyor. Bana değer veriyor. Ama bir gün öyle bir şey yapıyor ki sanki beni hiç tanımıyormuş gibi davranıyor. Bir gün diyorum ki evet beni kaybetmekten korkuyor. Gerçekten kaybetmekten korkuyor.
Ama kaybetmekten korkuyorsa bana bunu niye yapıyor? Niye bizi üzüyor? Çünkü kafasının içerisinde bir sonunun olmayacağını düşünüyor bu ilişkinin ve inat, inat olduğu için de bunu savunuyor yani. Halbuki kartlar diyor ki öyle bir şey yok, istesen bu ilişkiyi yaşayabilirsin. Bu kadar çok inançlarına bağlı kalmana gerek yok ki diyor. Ya inşallah bunun üstesinden en kısa sürede kolaylıkla gelin. Bu arada biliyorsunuz tadilat devam ediyor. Ben videoya başlarken ses yoktu ama şimdi ufak tefek sesler gelebilir. Kusura bakmayın lütfen. Benim dikkatim dağılmaz da siz de takılmamaya çalışın, olur mu? Evet, aklındaki kişi, aklındaki kişi seni özlüyor mu? Aklındaki kişi seni özlüyor mu? Oo, aşıklar kartı, kupa şövalyesi. Çok güzel. Çok güzel. Aklındaki kişi seni özlüyor mu? Bir bakalım bakalım. Özlüyor musun? Oo, tutkular kartı. Duygusal gel git kartı ve fedakarlık kartı geldi. Çok balık kartı geldi bugünlerde. Yani bugünün açılımında. Bakın çok özlüyorum diyor. Çok tutkuluyum sana karşı. Aramızda, aramızda olan bu çekim, bu uyum bambaşka bir şey. Sana bu konuda takım. <laughs> Çok özlüyorum. Ee, sana bir adım atmak istiyorum kupa şövalyesiyle ama duygusal olarak gel git yaşıyorum. Duygusal gel git kartı geldi. Duygusal olarak bir geliyorum, bir gidiyorum, bir istiyorum, bir istemiyorum. Ama kader çarkıyla da diyor ki ben sana bir adım atmak istiyorum çünkü çok özledim. Ama karşılığında her ikimizin de çok büyük fedakarlık yapması lazım. Bak, fedakarlık kartı gelmiş. Yani benim anladığım gerçekten, e, azımsanamayacak kadar büyük bir engel var birleşmeniz için. Ve bu engel herkesin hayatını çok derin etkiliyor ya da derin etkileyecek bir şey. Ailesini, işini, çevresini, bir şeyini. O yüzden bir türlü böyle cesaret edemiyor ama bir özlemle size çok yakın bir gelecekte mesaj atacak mı? Bence atacak. Çünkü çok büyük bir özlem var. Mesaj atacak mısın diye sormaya gerek bile yok. Çünkü özlemiş. Gelecek belli. Peki. Aranızdaki bu büyük engeller kalkar mı? Aranızdaki engeller kalkacak mı? Bu engelleri aşabilecek misiniz? Aranızdaki engelleri aşabilecek misiniz?
Zaman, sabır, Satürn kartı var. Bakın dünya kartı. Sabırla, sabırla, zamanla. Ne kadar zamanımız var bilemiyoruz. Tabii ki zaman çok kıymetli. Ee, akıp gidiyor ve satın alamıyoruz, geri getiremiyoruz. Ee, bunu çok farkındayım. Ama e, burada diyor ki kartlarda zaman, sabır, uğraş, didin. Evet, o zaman belki bir dünya kurabiliriz birlikte. Ama yol dikenli, yol uzun. Yol sabır istiyor. Yolda acı duyguları da var, mutluluk duyguları da var. Neye hazırsan onu yap diyor kartlar. Neye hazırsan onu yap. Tercih senin. Neyi tercih edersen et, zaten senin için hayırlıdır. Bizim için hayırsız diye bir şey yoktur zaten. <clears throat> Yaşanılan her şey bizim için hayırlıdır. <clears throat> Peki şey soralım. <clears throat> Çok pardon. Aklındaki kişiyle bir kıskançlık meselen var demiştim de onu bir açalım bakalım. Aklındaki kişi seni kıskanıyor mu? Bu kıskançlık meselesi neyle ilgili? Aklındaki kişi seni kıskanıyor mu? Bu kıskançlık meselesi neyle ilgili? Valla kıskançlıkla ilgili bir şeyler var. Siz böyle çok dışarıda takılıyorsanız, çok fazla işte insanlar varsa, çok böyle parti parti havasındaysanız, sosyalseniz, e, kıskanıyor olabilir ya da etrafınızda size, size ilgi gösteren birileri varsa bunu kıskanabilir. E, sosyal medyanızda paylaşımlarınızı kıskanıyor olabilir. E, gerçekten çok kıskanıyor. E, ve kıskandığı zaman da sizin de canınızı acıtmak için kısasa kısas bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla kıskançlık meselesinin üstüne gitmeyin. E, şu sıralar aynı yerde karşılaşabilirsiniz. Karşılaştığınız yerde sizin de yanınızda arkadaşlarınız olabilir. Ve aklınızdaki insan çok kıskanabilir. E, bu da böyle bir bilgi olarak sizlerde kalsın bakalım. Peki şunu soralım kartlarıma. E, son görüştüğünüzde, son konuştuğunuzda aklınızdaki insan sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Son görüşmenizde ne hissetti, ne düşündü? Hem çok özledim, hem çok acı çektim. Daha fazlasını yapmak istedim. Gelmek istedim, konuşmak istedim, acımı dile getirmek istedim. Benim de taktığımı, benim de duygularımın olduğunu, benim de seninle birlikte olmak istediğimi söylemek istedim ama elimden hiçbir şey gelmedi. on tane şey düşündüysem, on tane şey hissettiysem bir tanesini söyleyebildim, bir tanesini gösterebildim. Sana asla tam manasıyla bir şeyler gösteremedim ve söyleyemedim. Bir kırıntı şeklinde sana bunu verdim. Ama bil ki seni gördüm, acısı kalbime geldi. Seni gördüm, sevindim. Çünkü ruhumun bir eşi gibisin.
Ama bak elimden bir şey gelmiyor. Benim maksimumum bu kadar. Bu kadar. Beni maruz gör diyor bu konuyla ilgili. Bilemiyorum artık siz ne cevap verirsiniz ama bu şekilde. Peki e, aklınızdaki insanla karşılaştığınız zaman ne yapmalısınız? Nasıl davranmalısınız? Aklınızdaki insanla karşılaştığınızda ya da konuştuğunuzda nasıl davranmalısınız? Çok yüz verme diyor valla. Maske tak, çok yüz verme, ee, çok kendi özel hayatından ve duygularından bahsetme, bir tiyatro sahnesindeymiş gibi düşün ve mutlu olduğunu, bir şekilde hayatının devam ettiğini ona belli et diyor. Ama tabii ki bunu çok toksik bir şekilde yapmayarak diyor. Hani çok yüz verme, ben de seni bekliyordum gibi bir havaya girme. Biraz maske tak, gerçek duygularını gizle. Çünkü sen doğru duygularını ona iletirsen eğer o bunu manipülasyon olarak kullanacak. Ve yine sen oradasın biliyorum deyip gel git enerjide kalmaya devam edebilir. Buna dikkat edin, tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli. Peki aklındaki kişi seninle yakın gelecekte iletişime geçecek mi? Ya da yüz yüze gelecek misiniz? İletişime geçecek mi? Ya da yüz yüze gelmek var mı? İletişime geçecek mi? Yüz yüze gelme gibi bir durum var mı? Evet. Şans ve talih kartı geldi. Jüpiter yine aynı şekilde var. Olma ihtimali var arkadaşlar ya. Sanki aklınızdaki insan bir müddet zaman geçsin. Böyle hani iki hafta gibi, iki aylık gibi bir süre içerisinde sanki size beklenmedik bir adım atacak. Ama bu adımı atmasıyla birlikte biraz mücadeleniz başlıyor olacak. Her ikinizin de bu ilişki için mücadele etmesi gerekecek ama bir iki hafta ya da iki ay içerisinde iletişimle ilgili bir durum olabilir. Peki, melek kartlarımın bu video için, bu açılım için sizlere tavsiyesi ne olacak? Melek kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Dişil enerji kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak?
Dişil enerji kartlarımız sizlere tavsiyesi. Çok güzel. Dünyana ışık ver kartı var. Diyor ki etrafındaki herkese ve her şeye ışık vermek senin görevin. Sen pozitif ol, ışığını her zaman açık tut, karanlıktan uzak dur, uzak dur. Işığı dağıt. Sen bir şifacısın ve şifacılığın getirdiği görevi yerine getir. Kendine ihanet etme. Kendini sev. Kendin için bir şeyler yap. Muhakkak kendin için bir şeyler yap. Şükret kartıyla diyor ki şu an seçtiğin yol senin için en iyisi. Yaşadığın hayat senin için en iyisi. Birazcık şükretmen lazım. Çünkü sen elindeki güzelliklerini çok farkında değilsin şu sıralar. Biraz bunu düşünmen lazım. Ve sessiz ol kartıyla da bu kadar çok düşünüp de kendi zihnini manipüle etme. Ve kendini negatife sürükleme. Lütfen bunu yapma. Birazcık kendine karşı sessiz ol ve sezgi kartlarıyla da sezgilerinle hareket et. Mantığın her zaman devrede olsun ama kalbinin yolunda öyle ilerle ki kendi kalbinin sesini, sezgilerinin sesini de muhakkak ki dinle. Çünkü sen bir şifacısın. Ee, sen insanı iyileştirensin. Bu görevini bil ve bu görevini icra et dediler. İnşallah olumlu olan enerjileri aldık, kabul ettik ve olumsuz olan enerjileri sevgiyle geri evrene iade ediyoruz. Umuyorum sizler için keyifli bir açılım olmuştur diyelim. Benim için her zamanki gibi keyifli bir açılımdı. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Alma verme dengesi açısından benim için çok kıymetli. Ve benden özel bir randevu talebinde de bulunmak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu kolayca oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok öpüyorum. Çok sevgiler.